Kyoto Protokolü, küresel ısınma ve iklim değişikliği konusunda mücadeleyi sağlamaya yönelik tek uluslararası protokoldür. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi içinde imzalanmıştır. Protokolü imzalayan ülkeler karbondioksit ve sera etkisine neden olan diğer gazların salınımını azaltmaya söz vermişlerdir. Protokol ülkelerin atmosfere saldıkları karbon miktarını 1990 yılındaki düzeylere düşürmelerini gerekli kılmaktadır. 1997 yılında Japonya'nın Kyoto şehrinde, kentinde imzalanan protokol 2005'te yürürlüğe girebilmiştir. Çünkü protokolün yürürlüğe girebilmesi için onaylayan ülkelerin 1990'daki emisyonların yeryüzündeki toplam emisyonun %55'ini bulması gerekmekteydi ve bu orana ancak 8 yılın sonunda Rusya'nın katılımı ile ulaşılabilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kyoto Protokolü maddelerinden biri olamaz? A. Atmosfere salınan sera gazı miktarı %5'e çekilecektir. Keşke daha da geriye çekilebilse. Dolayısıyla sera gazı miktarı azaltılmıştır. Bu da istenen bir şeydir. A seçeneği uygun. B. Çimento, demir çelik fabrikaları gibi işletmelerde atık işlemleri yeniden düzenlenecek. Yani atık işlemleri mümkün olduğu kadar doğaya daha az sera gazı, karbondioksit gitmesini neden olacak. Bu da istenen bir şeydir. C seçeneği fazla yakıt tüketen, yani fosil yakıt olarak daha çok karbon içerikli ve fazla karbon üretenden daha fazla vergi alınacak ki bu da bir anlamda bu yakıtları kullanmalarının bir engel olması düşünülmekte. Dolayısıyla Ceyhan'da olabilir. Denizli'de ise karbon salınımı sıfır olan nükleer enerjide radyoaktif tehlike nedeniyle sınırlamalar getirilecektir. Sınırlamanın getirilmesi karbon salınımının sıfır olduğu bir enerji şekli için Kyoto protokolüne uygun değildir arkadaşlar. Cevap Denizli diyoruz.